Arkadaşlar bugün Fenerbahçe <laughs> alıştım ya, yemin ediyorum.
He, Fenerbahçe.
Arkadaşlar bugün Galatasaray Beşiktaş derbisi. Bundan sonra karar verdiğimiz gibi Galatasaray ve Beşiktaş maçlarını da çekmeye karar verdik. Ee, onları da devam edeceğiz. Sizler de e, tabii ki sadece Fenerbahçeliler izlemiyor bizi. Galatasaraylısı izliyor, Beşiktaşlısı izliyor. Ee, o yüzden biz de karar verdik ve kardeşim Şenol Güneş'i çok sevdik.
<laughs> Alakası yok ya.
Söyle bakayım sözünü.
Söylüyorum.
Evet.
Karanlık aydınlıktan kaçar. Yalan doğrudan <laughs> kaçar. Güneş yalnızdır ama ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartal yalnız uçar. <laughs>
<laughs> Bir de böyle yaptı tam oldu. Arkadaşlar ee, Icardi'ye bak, saçlarını boyamış. Saçlarını sarı, saçlarını sarıya boyatan böyle beyaz civciv yapar.
Boyatan bir topçunun iyi olma ihtimali yok.
Topçu olmuyor. Arkadaşlar inşallah güzel bir bol gollü bir maç geçer. Seyir zevki yüksek olur. İnşallah sakatlık e, olmaz. Tabii ki gönül ister ki bu maçın berabere bitmesi ki Fenerbahçe'ye yarasın. Birer puanla. Derbideyiz. Ee, sizin karşınıza Galatasaray Beşiktaş maçıyla ekstra olarak geldik. Atakan, sence maç nasıl biter? Bence beraber biter.
Ben Beşiktaş alacak diye düşünüyorum.
Maçtayız.
Beşiktaş alır, Fatih Terim gelir. <laughs> Oo.
Oo! Maçtayız arkadaşlar.
Kaybetti şimdi Icardi.
Oo!
Baba gelişine
Icardi son
Evet.
vursana be.
anda müdahale geldi savunmada.
İyi iyi var ya bu da Icardi.
Romain Saïss'ten kritik bir müdahale.
Saçını böyle yapan oyuncunun iyi olma ihtimali yok.
İlk dakika içinde
Ya ben
Bir böyle yapıp iyi olan kim var?
Galatasaray büyük bir tehlike yaratabilirdi Beşiktaş kalesinde. Tayyip
Messi.
Hayır.
Talha'nın kaybettiği top.
Messi'nin bile eli ayağını <laughs> dolaşıyordu bu saçı yaptığında.
Rashica
Neymar mı?
Hayır söylüyorum.
Icardi'ye son anda müdahale burada Romain
Kim? Karim Hafez.
Oo.
Saïss'ten.
Şenol Güneş hakkında yorumların ne?
Galatasaray erken bir köşe vuruşu kullanacak ikinci dakika mücadelede.
Yani Galatasaray'ı nasıl buluyorsun? Ben çok e, bu kadronun beklentisini verdiğini düşünmüyorum.
Okan değil mi lan o? Şenol Güneş'i Galatasaray ne alaka?
Orta geldi ön direk.
Bu o Şenol Güneş nasıl buluyorsun?
Cenk Tosun karşıladı Beşiktaş savunmasında.
Ben Okan Buruk'u söylüyorum.
Tekrar Cenk dokundu. Oliveira'dan kurtardı ve top kaybı Cenk'ten.
Ay, Beşiktaş niye bu kadar hata yapıyor?
Şimdi orta arka tarafa doğru son anda müdahale Umut
Yine korner.
Şenol Güneş'i seviyorum.
Meraş'tan.
Boş boş edebiyat sözleri söylüyor genelde ama.
Galatasaray bir kez daha köşe vuruşu kullanacak.
İyi ya, iyi bir teknik direktör.
Yani bence Beşiktaş Valerien Ismael'den sonra
İlk dakikalarda Galatasaray'da
İyi.
getirebileceği ya Sergen Yalçın vardı.
peş peşe köşe vuruşları.
Ama Sergen yeni gitti ve kırgın olduğu için gelmez.
Yeni gitti. Aynen.
Barış Alper burada topu bekledi.
Şenol Güneş en güzel bir karar bence Beşiktaş için. Ama Okan Buruk için aynı şeyi söylemeyeceğim.
Mertens'in hatası sonrasında son anda Umut'un müdahalesi burada.
Okan hiç hem de.
Çünkü yani bu kadro abi Icardi, Mertens, yani Dubois bunlar şey değil, dünya starı lan, bakma sen yani.
Sergio Oliveira yine topun arkasına aldı arkadaşı
Seferovic de var.
Seferovic var ha, onu da saymıyorum yani.
ceza sahası içinde. Orta geldi.
<laughs> Saymıyorum.
Bir kez daha Cenk Tosun ön direkte karşıladı Beşiktaş'ta.
Yani Mata'yı falan aldılar. Mata bile Türkiye'de koy yapmıştan sonra iş yapar yani.
Topu Kurtardı orada.
Yani.
Sağ kanada döndü Rashica.
Evet, Galatasaray ilk yarıda baskılı oynuyor. Bayağı gol bulabilir bence de.
Şimdi Mertens.
Ben şeye şaşırdım.
Mertens top kaybı Mertens'ten. Salih kaldı orada.
Barış Alper Yılmaz ilk on birde oynuyor.
Salih uzun oynama çabası.
Evet, Kerem formu kötü.
İsabetli değil pası. Sacha Boey.
Sezona iyi başlamadı. Yunus da iyi bir Adana Demirspor kiralık döneminden sonra
Geçen hafta cezalıydı. Karagümrük maçında
Çok iyi, çok iyi geçirdi.
çok iyi yendi.
oynayamamıştı.
Ama bu sezonda o da iyi başlamadı.
Takıma döndü.
Aslında iyi de skor üretemeyince her kanadın, her oyuncunun daha doğrusu formu düşer.
Abdülkerim de yine iki maçlık cezası bir maça indirilince Galatasaray'da ilk on birde kendine yer buldu Abdülkerim.
Baba ben Fatih Terim bekliyordum ya.
Nelson.
Vallahi ya. Okan Buruk bu kadroya.
Beşiktaş'ta da
Olmaz.
Yani Fatih Terim bekliyordum.
Masuaku ve Dele Alli yok. Geçen haftanın on birinden farklı olarak Ümraniye Spor galibiyetinin on birinden Masuaku kadroda yok sakatlığından dolayı Rachid Ghezzal'la birlikte Umut Meraş onun yerine ilk on birde başladı.
Mesela Alanya maçı. Yani şu anda ligin en çok gol yiyen takımı Alanyaspor. Yani iki iki kalıyorsun. O da zar zor. Ya bilmiyorum. Bence elindeki kadroyu güzel kullanamadığını düşünüyorum.
Yine Dele Alli'nin yerine de N'Koudou ilk on birde siyah beyazlılarda.
Okan Buruk'un teknik direktörlüğüne saygım sonsuz ama bir büyük takım olarak yani şuradan artık vazgeçmemiz lazım.
Sacha Boey bu arada Halil Umut Meler olay yerine doğru geldi.
Ee, minnet.
Evet.
Weghorst, Nelson mücadelesinde Nelson yerde kaldı, sakatlığı var.
Minnet duygusu. İşte aynı bizim işte Erol Bulut gibi. İşte Aykut Kocaman, ona bir şey demiyorum. Hani o topçularla yarı finale kadar geldik.
Nelson acı içinde şu anda.
Ona bir şey demiyorum ama Erol Bulut ne alaka?
Sağlık ekibi oyun alanında, işte yaşananlar. Weghorst, Nelson mücadelesi, yüzünü tutuyor burada Nelson.
İşte mesela işte Galatasaray'da böyle Okan Buruk. Ya abi bunlar e, görüyoruz şimdi mesela Gazişehir nerede mesela?
Ki oyuncunun büyük bir mücadelede Nelson yerde kaldığı an.
Yani ne, ne oynuyor ki top? Yani Okan Buruk mesela e, işte bizde mesela şey İsmail Kartal.
Halil Umut Meler hemen olay yerine geldi.
Yani çok eleştiri yaptık. Çok şey yaptık ama e, Okan Buruk ben çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum ama Başakşehir'de yani Başakşehir'den sonra bu kadar böyle hızlı atlamamalıydı.
Yüzüne aldığı darbe Nelson'un, tedavisi yapılıyor Danimarkalı oyuncunun. Galatasaray'ın üç maçlık kazanmama serisi geçen hafta Karagümrük
Evet, bence de.
Şenol Güneş'e de seviyorum abi ben o.
karşısında alınan iki sıfırlık galibiyetle son bulmuştu.
Cenk'i Cenk yapan adam. Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çakan adam.
Beşiktaş'sa teknik adam değişikliğinin ardından Şenol Güneş'le çıktı ilk
Yani Cenk Tosun'u kaç milyona sattılar ya?
yirmi iki yirmi üç daha da
maçta Ümraniyespor'u
Cenk yaptı.
fazla olabilir ya.
beş iki mağlup etmişti.
Yani Şenol yaptı.
Burada çenesine doğru aldığı darbe Nelson'un, Okan Buruk'un tepkisi,
Ya o, burada Fatih Terim ben beklerdim ya. Yani böyle bir hafif İtalyanca konuşma.
Hafif böyle bir şey, su kutusunun üstüne oturma.
Weghorst'un tepkisi yaşananların ardından Nelson tedavisinin ardından kalktı ayağa.
<laughs> Ne? Ne?
Su kutusunun üstüne oturma mı ne? Yanlış bir cümle bu değil ya. Allah Allah. Oğlum var ya,
<laughs>
Sonra ayrılacak.
oyuncuların su pet şişe içiyor. Hepsi bir kutuda toplanıyor.
Evet.
Onun üstüne oturuyor.
Taçı kullanacak Beşiktaş'ta, taçla devam
Buzluk mu diyeyim ne diyeyim ya?
<laughs> Tamam, su, sukutu,
edecek oyun.
Allah Allah.
sukutu hemen çok şey yapıyor. Sukutu, sukutu.
Daha geriden dedi.
Adı ne onun?
Sukutu.
Eee <laughs> Allah Allah.
Meler.
Ya Galatasaray'ın sistemini ben aslında beğeniyorum ama e, uygulamada böyle olmaması lazım.
Galatasaraylı oyuncuların az önceki pozisyonda gol beklentisi vardı. Ali Umut Meler taç kararıyla devam ettirdi oyunu.
Ne sistemi var lan Galatasaray'ın?
Sistem yok gerçi de.
Gedson yükseltti kaleci Muslera.
Hayır, Fatih Terim'in bırakmış olduğu bir sistem var yani sonuç olarak.
He.
Ki şunu söylüyorum yani yönetimi anlamıyorum abi.
Muslera bıraktı Nelson'a.
Fatih Terim kötü kötü diyorsun da bu adam Tayland'la Berkay'la oynuyordu. Hani
Nelson yükseltti topu Icardi'ye doğru.
Geçen sene bu adama Taylan Berkan verdiniz. Ben Fatih Terim'i çok seviyorum.
Icardi kanada
<laughs> Onu bir
<laughs>
indirme çabası Boey'e.
söyleyeyim önce de. Geçen sene bu adama Taylan Berkan Cicaldau verildi.
Ryan Saïss kademede. Weghorst aşırttı. İsabetli
Hadi
Tabii Chicago nerede şimdi?
top. Şimdi hareketlendi N'Koudou.
kiralık Arabistan'da falan oynuyor.
Oo, N'Koudou.
Cicaldau. Oo.
Ortası arka taraf Cenk.
Ne yaptı?
Cenk ne yapıyorsun?
Neyse olur.
Akrobatik bir vuruş denedi.
Yani geçen
İstediği vuruş yapamadı Cenk
Cenk, Cenk.
sene Taylan Berkan verildi.
Tosun.
Bu sezon Okan Burak, Torre, Torreira bir de Oliveira verildi.
Bir makas hareketi Cenk'ten.
Hani
Tabii en formda e, stoper verildi.
İşte Kudu çok hızlı burada sıyrıldı Abdülkerim'den.
Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Sacha Boey, e, peşine tekrar ne verildi?
İsabetli de bir orta geldi ama Cenk'in vuruşunda top dışarı gitti.
Orta sahaya mesela geldi. E, Oliveira geldi.
Oliveira verildi, Torreira verildi.
Torreira verildi. Ve Torreira falan yirmi altı yirmi yedi milyon ha. Bunlar böyle başarı
Yani
Abdülkerim.
transferleri aslında. Sonra Mertens geldi.
Mertens'i aldılar.
Napoli'nin efsanesi. Icardi ne olursa olsun özel hayatı ilgilendirmez ama
Torreira yaklaştı yanına.
Seferovic geldi.
Abdülkerim uzun oynadı.
baba aha yani Icardi tamam diyoruz da bu adam yani dünya starı.
Savunmanın arkasına Emre sarkma çabasında kaleci Mert.
Yani
E, Seferovic geldi. E, peşine bakıyorsun
Geçtiğimiz hafta ilk kez olmuştu
Rashica geldi, Mata geldi.
Rashica, Mata gel yani
Emre Karagümrük karşısında da gol atmıştı.
Bunlar boş transferler değil. Ve hani Süper Lig'de her türlü iş yapabilecek transferler. Yani yapmama ihtimali
tabii abi yani Mata'ya falan şey deme yani otuz altı yaşında falan değil mi?
baba yok. Bu adam koy altmıştan sonra veya ilk koy altmışta çıkar, bu adamın iş yapmama ihtimali yok.
Emre,
Yok yok. Yok imkansız.
Oliveira, Torreira indirdi.
Şenol Güneş de mesela geri gelmez Ersin'i kesti.
Emre tekrar bıraktı Abdülkerim'e.
Ne düşünüyorsun?
İyi yani. <laughs>
Nelson.
Mert Günok aldı yani direkt bak.
Tekrar Abdülkerim.
Jesus'un da elinde böyle bir şey olsa, sağlam yedek kaleci olsa ben Altay'ı keseceğinden eminim.
Bu arada Halil Umut Meler. İkinci bir top var oyun alanında.
Konuyu nasıl Altay'a geldi bilmiyorum ama <laughs> keseceğinden
Durdu topu.
Aa Jesus.
eminim.
Jesus bir şey söyledi susalım.
<laughs>
O o.
Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi.
Oo.
Mauro Icardi.
Aşk adamı.
Halil Umut Meler'i Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Tehlikeli yer. İkiyi bulur mu?
Güney'le oynama kararı bu pozisyonda. Umut çekti top ceza sahasına doğru.
Oo.
Şut ve top ağlarda gol!
Cenk.
Cenk Tosun!
Oğlum nispet yapıyorlar lan birbirlerine.
<laughs>
Beşiktaş
Vallahi.
Nispet yapıyorlar ya. Vallahi nispet yapıyorlar birbirine. Şarpına bak.
Barış ceza sahası.
Vur la vur.
Gol pozisyonu.
Oy.
Çekti sağına. Barış, Mert ayaklarına kapandı. Orada Barış'ın
Oğlum pazara gönderdi
Oğlum.
topa sahip oldu Mert.
ama adam.
Icardi ile Galatasaray hücumu şimdi.
Icardi'ye bak. Icardi koşuyor. Icardi ne yapıyor Icardi?
Vallahi <laughs>
Doğru yükseltti.
Icardi.
İçin çok hızlı bir top.
Ne oğlum? Ne
Icardi.
Olacak Beşiktaş.
yapıyor oğlum? Özür diliyor bir de. Evet.
Ve şimdi son düdük ilk yarıda Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Arkadaşlar ilk yarıda beraberlik var. Zaten beklediğimiz gibi kontrollü bir oyundu Beşiktaş adına.
Derbide ilk yarıda karşılıklı goller var.
Ee, Galatasaray ilk başta baskı
Mauro Icardi ve Cenk
İlk on dakika.
ama tabii bence Beşiktaş kendi sistemini aynısı oynuyor.
Tosun'dan. İki güzel gol geldi.
Yani deplasman sistemi oynuyor.
Derbide Icardi ve Cenk'ten on sekizde Icardi ile öne geçti Galatasaray.
Vallahi bence maç gollerden sonra açıldı. Hemen pat pat karşılık vermeleri. Ondan sonrası düşünürsek Galatasaray'ın oyun planı olduğunu düşünmüyorum.
yirmi sekizde Cenk'le beraberliği yakaladı Beşiktaş.
Yok. Yani yok. Taraftarla baksana zaten taraftarlar susuyor. Yani basalım edelim önde atarsak atalım.
Soyunma odasına doğru gidiyor oyuncular.
Sence?
Ben Çağrı Fatih Terim.
Şimdi sözü merkeze Güntekin Onay'a bırakıyorum değerli
Bence.
Arkadaşlar ilk yarıda ilk yarı bitti.
izleyiciler.
bir bir. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Şutunda top gitti.
Arkadaşlar derbide Galatasaray Beşiktaş mücadelesi bir bir.
Oliveira.
İkinci devredeyiz. İki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah berabere kalırsınız.
Torreira bıraktı Nelson'a.
<laughs> Biz de Sivas'ı yeneriz. <laughs> İş biter.
Şampiyonluğu.
Şampiyonluk.
Girdi N'Koudou. Taç kullanacak Galatasaray.
Maçtayız. Maçta mıyız?
Ben de bir şey diyeceğim sandım.
<laughs> Ben de unuttum diyeceğimi unuttum. Vallahi benim gördüğüm şu.
Gedson'dan pas geldi. Döndü Muslera'ya.
İkisinde yani Şenol Güneş tam sisteme oturamamış. Normal.
Muslera, Oliveira'ya.
Daha yeni geldi. İkinci maç.
Ee, ama Galatasaray'ın hiçbir şeysi yok.
Galatasaray sezon başından beri böyle ama.
Yani zaten biz, hani o puanları almamış olsaydı Okan Buruk çoktan giderdi de.
Torreira.
Güneş doğru güneş
Derbide bir birlik beraberlik devam ediyor.
Senin okuyacağın şeyi. <laughs> Okuduğum bekler.
Pas arasını yaptı.
Ya Beşiktaş'ın da şu sıkıntısı var.
Şimdi Josef de Souza.
Sürekli pas pas havadan pas özellikle.
Umut Meraş. N'Koudou. N'Koudou açısında ileride çoğaldı Galatasaray. Oliveira orta kafa.
Oy!
Uy! Icardi kiledi.
Mauro Icardi.
Tamam, Cenk çıkar bir tane daha atar şimdi.
<laughs> Icardi kiledi.
Gelişinden anladım gol olacağını. Çok güzel ortaydı.
Abi çok güzel ortaydı. Ya şu kötü oyuna, şu
Bir kez daha
Ya vallahi Okan Buruk
puan alıyorlar ya.
seyirci boğuyor.
git ya. İstifanı ver, Fatih Terim gelsin ya.
Mauro Icardi. Saçlarını böyle okşadı.
Oğlum saçlarını yaptırdı, ilk defa buna yaradı galiba ya.
Vallahi.
<laughs> İki tane gol ya attı ya.
<laughs>
Mauro Icardi.
Saçını boyatıp işe yarayan ilk topçu Allah çarpsın.
Galatasaray bir kez daha önde Beşiktaş karşısında.
Messi'nin bile saçını sarı yaptığında elini ayağını dolaşıyordu oğlum.
Sorma ya. Bakayım.
Orta çok güzeldi ama bak. Tam bak burada burada o iyi demeye başladım.
Barış, Oliveira, nefis bir orta, çok şık bir kafa
Çok da güzel bitirmiş.
Oğlum ben işte aa bu
Mauro Icardi'den.
Dünya klası bu baba.
dünya klası gerçekten bu bak. Tık diye atıyor, anladın mı? Hani yukarı sağa sola patlatmıyor bak Allah aşkına baba.
Topu Beşiktaş ağlarına bu akşam ikinci kez bıraktı Mauro Icardi.
Gördün mü bak. Bir de aslında bakarsan şimdi bu sıçramaya gelince ne, ne dersin? Dersin ki hani sola. Bak iyi izle. Bak sola atman lazım değil mi hani? Tık.
Heh.
Kafayı çevirip sağa bırakıyor.
Galatasaray iki, Beşiktaş bir,
Ki çok da temiz bıraktı.
Mer- Tabii Mert kontrpiyerde kaldı yani.
Stadyumunda Tayfur.
Anladın mı? Bence işte abi klas olunca böyle oluyor işte.
Nelson yükseldi.
Ver lan Beşiktaş hadi lan.
Cenk. Boey eliyle müdahalesi var topa. Baktı ceza sahasına.
İçeri oğlum.
Cenk kaleye doğru yolladı.
Öyle be Cenk.
Son anda
Oo!
Oo!
Muslera.
doksan asıyordu lan Cenk.
Oğlum evet.
Muslera.
Oo.
Oğlum Cenk ne, ne şu çıkarttı lan?
<laughs> Ya Muslera niye çıkarıyor ya?
Tehlikeli bir top yolladı işte.
Sorma ya. Bak ne diyeyim işte bu abi.
Kaleye doğru giden top.
Şuna bak.
Tam doksan.
Muslera son anda sağ eliyle
Tam doksan asıyordu
Bak
topa dokundu.
lan.
bak.
Gol. Topu aldı Rashica.
Oğlum Muleka çok aha.
Rashica getiriyor.
Aha üç geliyor.
Rashica girdi içeri.
üç geldi geldi.
Rashica son anda
Oo.
Oo atamadı lan.
Mert. Son anda Mert.
Ayağı yok. Niye ortaya çıkıyor?
Herkes yatıyor, ne oluyor ya?
İyi, iyi.
Torreira da bu arada değişiklik istiyor. Yere bıraktı kendini Galatasaray'da.
Bu yapılmaz ama ya.
Sinirlendi.
Yani bu yapılmaz.
Bıraktı Necip'e.
Necip atamaz.
Necip şimdi. Orta geldi ceza alanı
<laughs>
<laughs> Hadi hadi.
üzerinde uçarak vurdu kafayı Nelson. Dönen top Tayfur'da. Tayfur.
Bir kez daha yüklenecek Beşiktaş.
Ya o nasıl pas oğlum be? E, ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Tayfur tekrar. Tayfur sağ tarafa doğru yükseltti topu.
Ya welcome to Super League.
Cenk indirdi.
Cenk arkana baksana la bir.
Dışarı. Kerem aldı topu. Kerem dokundu. Dubois'ya kazandırdı. Leo Dubois faul bekliyor. Devam dedi Halil Umut Meler.
Heh?
Necip.
Aferin aferin, devam baba.
doksan artı beş.
Git oğlum git. Ha, girdiler de
Oğlum gitsene lan.
Arkadaşlarının yerleşmesini bekledi. Necip uzun oynadı. Weghorst geriye döndü Josef de Souza.
Ortaya, ortaya amına koyayım.
Şimdi Tayfur aldı topu. Tayfur baktı ceza sahasına. Tayfur yükseltti. Muslera çıktı.
Aha.
Elinden kaçırdı. Kale boş. Weghorst ve top dışarı gitti değerli
Oo.
Korner.
Korner.
seyirciler. Korner. Son müdahale Galatasaray savunmasından dedi Halil Umut Meler.
Atıyor da ya az kalsın Weghorst.
Muslera saatini gösteriyor. Saat gösterme hareketi yapıyor daha doğrusu Halil Umut Meler'e.
Muslera saat göstermeye gerek yok. E zaten doksan artı dört verildi.
Az önce burada Dubois faul bekledi.
iki dakika oyun durdu
Devam ettirdi
Oyun durdu.
zaten kafada.
Halil Umut Meler. Mert Günok da geldi kalesinden.
Ulan tamam gol atıyormuş ha.
Son anlarda heyecan üst
Aa Mert de geldi
Hadi oğlum hadi hadi.
düzeyde derbide.
lan.
Aha, Mert'in gol atması yok mu?
Gedson köşe vuruşunu kullanacak.
Ay ne komik olur ha.
doksan artı altı. Gedson
Ne yaptın lan?
Ya ne yapıyorsunuz?
yükseltti topu. Weghorst açtı topunu. Weghorst.
Faul.
Şimdi Rashica, kale boş.
Faul ver.
Rashica topu yolladı ama farklı bir yere doğru giden
Devam eder, devam eder.
Devam edelim. Daha kaç Ma oynanır.
topa Redmond yetişti. Redmond. Redmond yükseltti topu.
Aa koş.
Abdülkerim kovalıyor. Muleka. Muleka kontrol etti şimdi.
İçeri. Ya harcıyorlar ya şöyle.
Muleka baktı içeriye. Abdülkerim'den döndü. Tekrar Muleka. Bir ortada A savunmada Nelson ve son düdük geldi.
Bitirdi. Aslında orada da bitmez de.
Derbide kazanan Galatasaray. Beşiktaş'ı iki bir mağlup ediyor Galatasaray Icardi'nin golleriyle.
Güzeldi ya. Güzel maçtı.
Ya bence skora yanılmaması lazım.
Okan Buruk Şenol Güneş'e karşı ilk galibiyetini
Bence Beşiktaş çok oyundan düştü.
İkinci yarı özellikle.
alıyor.
İkinci yarı özellikle. İkinci yarı yani Galatasaray'ın bence şöyle söyleyeyim hakkıydı.
Galatasaray iki, Beşiktaş bir maçın sonucu.
Hakkıydı hakkıydı.
Çok net hakkıydı. Çünkü iki tane top direkten döndü. Galatasaray inanılmaz bir baskı yaptı.
Icardi'nin golleri Galatasaray'a iki birlik galibiyeti getirdi derbide.
Baskının karşılığını aldı. Yani aldığını düşünüyorum. Icardi hat-trick yapıyordu, kaçırdı.
Direkten döndü.
Ee, Kerem'in şutu e,
Kerem'in çok güzel bir pozisyonu var.
Çok büyük bir sevinç var Galatasaraylı oyuncularda.
pozisyonu, yani Şenol Güneş buna tepki veremedi.
Evet.
Ee, Beşiktaşlı aynen Beşiktaşlı oyuncular tepki verdi.
Değişiklikler de işe yaramadı.
E, Muleka girdi, Redmond girdi.
İki gol attı takımına üç puanı getirdi.
İstediği şeyi alamadı. Ee, yani reaksiyon alamadı.
İşte coşku stadyumda.
Ee, ana olarak da bakarsak ilk yarıda Galatasaray baskılı oynayacağını zaten biliyorduk. İlk on dakika, yirmi dakika. Ondan sonra zaten stabile geçti. Zaten sonra peşine goller gelince iş ayrı bir stratejiye döndü.
Arkadaşları tek tek gittiler. Icardi tebrik
İkinci yarı ben Beşiktaş'ı sahada göremedim.
Ben de.
Yani Beşiktaş gerçekten e, bir tane Cenk Tosun'un
Cenk'ten geldi. Beşiktaş'ın golü derbide.
Çok güzel bir işte plasesi.
aynen öyle. İşte o yüzden diyoruz e, bence e, bir kalecinin önemi, Muslera'nın önemi.
Galatasaray aldığı bu galibiyetle puanını yirmi dört yaptı ve ikinciliğe oturdu değerli izleyiciler.
Bir kaleci nasıl bir maç kurtarır? O mesela girse, yese bitti.
Beşiktaş yirmi iki puanla kaldı derbinin ardından.
iki iki maç. Ama e, şöyle söyleyeyim. Bence hak eden taraf, yani Galatasaray yendi. Bence hak etti.
Mauro Icardi
Bence de.
Öyle çok şey de yoktu.
ilk yarıda sol ayağıyla şık bir gol attı.
E, öyle hakem skandalları bir kararlar falan da yoktu.
İkinci yarıda kafayla galibiyeti getirdi Galatasaray'a.
Bence Galatasaray hak etti. Tabii ki biz Fenerbahçe olarak gönül isterdik ki
Temel yok
Beraberlik olsun.
berabere bitsin. Çünkü bize puan yarıyor.
Kalecinin anlatımında sizlerle birlikte oldum değerli izleyiciler.
Yani Beşiktaş da önde olsa hadi Galatasaray diyecektik.
Sözü şimdi merkeze Gültekin Onay'a ve konuklarına bırakıyorum.
Hadi Galatasaray önde olacak. Hadi Beşiktaş dedik. Taraf tutmadık tabii ki. Çünkü bizim işimize ne yarıyorsa o.
Hoşçakalın.
Bundan sonra arkadaşlar ilk derbiyle karşınıza çıktık.
Evet, Icardi'nin golleri ardı ardına Süper Lig'in derbisinde sahneye çıktı.
Bundan sonra Beşiktaş maçlarını ve Galatasaray maçlarını tepkilerini vermeye başlayacağız.
İki güzel gol attı. Bir kere ikinci pozisyonda direği geçemedi ve Galatasaray derbide son
Onların da videoları sizlerle olacak. Son kez senin düşüncelerini alalım.
Güzel maçtı.
dakikalarda belki biraz sıkıntı yaşasa da kazandığını bildi.
Yani Galatasaray'ın hakkıydı bence de maç.
iki bir öndeyken
Öyle çok
Değil mi?
saldırdılar. Aslında farkı çıkartabilecekleri aslında
hakem oyun maçı da katletmedi bence. Güzeldi ama bence Okan Buruk'un <laughs> buna kalmamaları gerek.
Ya zaten <laughs> kana kana yani bilmiyorum Okan bu ben biz Fatih Terim'le bu yani daha doğrusu Fatih Terim'le bu kadroyu görmek isterdik.
Evet.
Çünkü Drogba'lı Sneijder'li dönemde Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptığını hepimiz gördük. Yani büyük egolu futbolcuları büyük ego kurtarır. Onu yani biz onu Fatih Terim'de görmek istedik. Hazır Şenol da yani Şenol Hoca da geldi. Şenol Güneş. Bakalım lig çok heyecanlı.
Ne yaptın oğlum?
Nefes alamam. Lig çok heyecanlı. Galatasaray iki bir yendi. Ee, bence zaten az çok tahmin edebilecek bir skor.
Yani ben beraberlik olacağını düşünüyordum.
Ya tabii ben de beraber düşünüyordum.
Ya da Beşiktaş yener diye düşünüyordum ama Beşiktaş oyundan çok koptu özellikle ikinci yarı.
Çok düştü ya. Çok aşırı düştü yani. Şenol Hoca bir etki veremedi.
He, hele e, Icardi'nin direği ve Kerem'in direğinden sonra daha da düştü.
Oo.
Hiç olmadılar.
Tabii maç dört mü?
Son dakikalarda da klasik Süper Lig şişirmesi.
Yani, yani topu al, ver, şişir. E, Weghorst'un kaçırdığı bir pozisyon var. Mukiele, şey neydi?
Muleka.
Muleka'nın karşı karşıya kaçırdığı bir pozisyon var.
on iki onda atsaydı da bence kopardı maç.
Tabii Cenk Tosun'un da müthiş bir e, şutu var. Olsun. E, hakemleri konuşmadığımız, golleri konuştuğumuz güzel bir maçtı.
Evet.
Seyri yüksekti, atmosfer güzeldi. İki takıma da ligde başarılar diliyoruz. Tabii ki gönül ister Fenerbahçe'nin şampiyon olsun. Ama e, hak eden bence kazandı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Bu arada
Katıla katılın.
tamam. <laughs> Arkadaşlar Fenerbahçe Sivasspor maçında görüşmek üzere.
<laughs>